62 yaşındaki vatandaş, enkazın altında kalan vatandaş Elazığ AFAD ekipleri tarafından enkazdan kurtarıldı. İşte o anlar.
İzmir'deki depremde yıkılan Yılmaz Erbek Apartmanı enkazında kalan 62 yaşındaki Helim Sarı, Elazığ AFAD ekipleri tarafından 26 saat sonra yaralı olarak çıkarıldı.
AFAD ekipleri tarafından çıkarılmasını izliyorsunuz.
İzmir'deki depremde yıkılan Yılmaz Erbek Apartmanı enkazında Helim Sarı isimli bir vatandaş, Elazığ AFAD ekiplerinin de aralarında olduğu kurtarma ekipleri tarafından 26 saat sonra yaralı olarak çıkarıldı.
Enkazdan 26-27 saat sonra çıkarılan canlı vatandaşımız İzmir Bayraklı'daki binada, çöken yarım binada şu an kurtarma ekipleri, evet.
Ayağının kırık olduğu belirtilen Sarı'nın hastaneye sevk edildiği belirtildi.
AFAD kurtarma ekibi, Elazığ AFAD kurtarma ekipleri de burada görev yapmaktalar. Şu an vatandaşımız canlı şekilde.